Alem Plus turumuza Özge Gürel'le Kırklareli'nde bir çiftlikte yapılan özel bir çekimle başlıyoruz. Güzel oyuncu çiftlik konseptiyle gerçekleştirilen çekimin ardından ekibimize çok samimi açıklamalarda bulundu. Şimdi bu özel çekimden güzel görüntüleri taşıyoruz ekranlarınıza.
Hava aynı hayat gibi. Yer yer yağmur yağıyor, yer yer güneş gülümsüyor. Ve güzel oyuncu Özge Gürel'le çok etkileyici bir fotoğraf çekimi için Kırklareli'deki bir çiftlikte ekibimiz bir araya geliyor. İlk gün çiftliğin keşfi ve dinlenmeyle geçtikten sonra ertesi günün ilk ışıklarıyla tüm ekip toplanıyor ve güzel ismin makyajıyla işe başlanıyor.
Tamam, farkındayım. Yani şu an bana ne söyleseniz, ne yapsanız haklısınız. Kendimi üzmekte, başımı belaya sokmakta üstüme yok. Çok mantıklı Fatoş. Hemen çeyizimi düzelim biz o zaman.
Aynı dizilerinde olduğu gibi sıcacık, samimi ve enerjik bir isim Özge Gürel. Çekim boyunca bir an bile motivasyonunu yitirmeyecek kadar profesyonel bir isim. Bu kadar etkileyici bir doğanın içinde olunca güzel isim de kendini doğanın kucağına bırakıyor ve kazların, traktör seslerinin ortasında tadına doyumsuz pozlar veriyor. Güzel oyuncuyu fotoğraflayan isim usta fotoğraf sanatçısı Zeynel Abidin Ağgül olunca da ortaya seyir zevki yüksek kareler çıkıyor.
Birbirinden sempatik ve etkileyici pozlarını verdikten sonra Özge Gürel, ekibimizin sorularını cevaplamak için Alem Plus kameralarının karşısına geçiyor ve bu sefer de ortaya tadına doyumsuz bir sohbet çıkıyor.
Serkan. Neşe. Aile. Hayat. Mutluluk. İnanmak. Ben.
Geçtiğimiz yaz uzun süredir birlikte olduğu Serkan Çayoğlu'yla önce Almanya'da nikah masasına oturan, ardından da İtalya'da bir şatoda yakın dostlarının katıldığı bir törenle evlenen güzel oyuncu, belki de hayatının en güzel günlerini yaşıyor. Kiraz Mevsimi dizisinde tanışıp beraber bir hayat paylaşmaya karar verdiği Serkan Çayoğlu ile evliliğini anlatırken, eşiyle en çok keşfetmeyi sevdiğini belirtiyor başarılı oyuncu. Ve şunları söylüyor: Biz birlikte büyüdük, büyüyoruz hala. O sırada kendimizi, birbirimizi keşfettik. Alanlar açtık, bazı yerleri kapadık. Ortak bir hayatı yaşamak yerine iki hayattan bir şeyler öğrenmeyi tercih ediyoruz. Kalabalık bir ailede büyüyen güzel isme röportajın başında ilk sorularımız çocukluğuna dair oluyor.
Çok sıcak ve kalabalık bir evde büyüdüm. Kızarmış ekmek kokusu. Vicdan. Evet, sanırım aşçılığa bırakıp kamera arkasına yöneldiğim bir gün var. O gün.
Sevdiği adamla mutlu bir hayat paylaşan güzel oyuncu, bakın evliliğine ve hayatına dair neler anlatıyor.
Eğlenceli bir sevgili, destekleyici bir eş. Aslında şu an durup bulunduğum yerden geçmişe baktığımda ailemle ve sevdiklerimle olduğum, bir arada olduğumuz ve çok mutlu olduğumuz bütün anlar çok mucizeviymiş.
Serkan gerçekten böyle yıllardır alışamadığım, böyle geçmeyen bir hayranlığım var ona karşı. Sanırım en çok o hiç yıkılmayan özgüvenini seviyorum. Serkan kendine, karakterine çok sadık bir adam ve e, müthiş çevreden, çevresel etkenlerden, hiçbir şeyden etkilenmeyen çok sağlam bir özgüveni var. Umuyorum ki kocaman bir çiftlikte sevdiğim tüm insanlarla gece bahçede yıldızların altında olacağız.
Başarılı oyuncu hayalindeki rolü ve hayatının filmini bakın nasıl anlatıyor.
Aslında fantastik hikayeleri her izlediğimde çocuk karakterden yaşlı karaktere kadar birçok karaktere hayranlık duyabiliyorum ve şey istiyorum. Keşke bunu ben oynasaydım, keşke bunu ben oynasaydım. Ama böyle mesela John Wick de çok enteresan. Bir John Wick çok oynamak istediğim bir karakter olabiliyor her izlediğimde. Penelope Cruz. Kesinlikle Tarantino çekmeli.